Bugün yanımda Ekol Demir Çelik Yönetim Kurulu Başkanı Elif Tülay Korkmaz var. Kendisiyle hem sanayideki iş yükünü hem de Kadınlar Günü'ne özel mesajlarını konuşacağız. Elif Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Öncelikle sanayide böyle başarılı kadınların olması bizleri çok gururlandırıyor ve çok mutlu ediyor. Burada neler yapıyorsunuz? Bir kadın olarak iş yükünüz nedir? Bunlarla başlayabiliriz.
Biz burada sanayinin ihtiyacı olan demir çelik malzemelerinin yarı mamul üretimini gerçekleştiriyoruz. Bu sektörler arasında savunma sanayi, makine, kalıp gibi sektörler var. Aslında lokomotif sektörler var. Biz buraya en iyi, en kaliteli çeliği aslında sunmaya çalışıyoruz. Bir kısmını yerli üretimden sağlıyoruz bunları. Sağlayabildiğimiz kadarını, çünkü yerli üretimi destekliyoruz. Bir kısmını da ithalatını yapıyoruz. Maalesef ülkemizde üretilmeyen çeliklerimiz var. O kısmını da ithalatını yapıyoruz ve ölçülendirip sanayi üretimine sunuyoruz. Müşterilerimiz bunları makine, kalıp, işte tank haline getirebiliyor, otomotiv haline getirebiliyor. Ülkemizin gururu TOGG var biliyorsunuz. TOGG'un tedarikçilerinden biriyiz biz yine. Araba haline getirebiliyorlar. İhracatını yapıyorlar. Ülkemize böyle destek olmaya çalışırız.
Kadın olarak bu sektörde olmak zor mu? Ya da hiç zorluğunu gördünüz mü? Dezavantajını yaşadınız mı?
Ya benim için zor değil. Ben hep söylüyorum. Benim için zor değil. Etrafımızda çalışanlar için, erkekler için daha zor bir durum bu. Çünkü kendilerini daha derli toplu yapmak zorundalar kadınlar oldukları zaman sektörde. Daha özenli konuşmak zorundalar, daha özenli hareket etmek zorundalar. Onlar biraz gerilebiliyorlar biz sanayide olduğumuz zaman. Ama sanayide çalışmak çok keyifli.
Aslında kadınların olduğu yerde bir düzen de geliyor diyebiliriz otomatik.
Kesinlikle. Hem düzen geliyor, bir de bizim biraz daha duygusal yapımız var. Yöneticilikte bu biraz daha erkekler için daha kolay oluyor. Şimdi erkekler biraz daha serttir yönetim konusunda ama biz daha duygusal olduğumuz için daha yumuşak yaklaşıyoruz olaylara. O yüzden çalışanlarımız kadın patrondan daha çok memnunlar. <laughs>
Ne güzel. Şimdi erkek egemen bir sektör diyebiliriz. Sanayi bölgesindeyiz. Belki çoğunluğu yüzde doksanı erkekten oluşuyor. Hatta sayılı kadın vardır diyebiliriz. Böyle bir sektörde yönetici olmak nasıl bir duygu kadın olarak?
E, tabii gurur verici bir duygu. Gerçi benimki bu şans. Biz aile şirketiyiz. Ondan dolayı buradayım ama aile şirketi bile olmasa ben her zaman sanayide çalışmak isterim. Ama kadınlar nedense geri duruyorlar sanayide çalışmaktan. Biz çalışan personel bile bulamıyoruz. Kadın çalışan aslında çok istiyoruz. yüzde ellisi kadın çalışan olsun istiyorum şirketimin ama maalesef yüzde onu sadece kadın çalışanımız var. Onlar da sadece ofiste çalışabiliyorlar. Aslında sahada da çalışabilirler.
Peki bunun sebeplerini neye bağlıyorsunuz genel olarak?
Biraz aile baskısı var. Kadınların kendi korkuları var. İşte toplumun verdiği roller var. Onun dışına fazla çıkamıyoruz. İşte kadın annedir, eştir, öğretmenlik yapar. İşte eczacı olsun kadın, evine vakit ayırsın. Hep ev odaklıdır kadının görevi toplumda. Aslında öyle değil. Hayat karma. Kadın ve erkek aslında başarılı bir geleceği beraber inşa ederler. O yüzden kadınların sanayide, erkeklerin de kadın işlerinde olması gerekiyor aslında. Kadın işleri tırnak içinde toplumun verdiği rollerden bahsediyorum.
Kalıplaşmış bir kural diyebiliriz aslında.
Maalesef. Maalesef. Aslında bu erkekler için çok öyle değil. Kadın kuaför var, terzi var. Hiç yadırgamıyoruz.
Aşçı var.
Tabii hiç yadırgamıyoruz ama sanayide kadın gördüğümüz zaman yadırgıyoruz. E tabii bu da biraz toplumsal yargı.
Peki size geri dönüşler nasıl oluyor? Gerek çevrenizden, gerek ailenizden.
Ailem durumdan memnun. Biz üç kardeşiz. İki tane erkek kardeşim var. Şirketi ben yönetiyorum. İki erkek kardeşim kendi yoluna gittiler. Onlar tabii ki memnunlar. Benden sonra şirket biraz daha farklılaştı. Şirketin yüzü de farklılaştı. Ben daha farklı bir açıdan şirketi geliştirmeye çalıştım. Şubeleştim, büyüdüm. Çevremiz de bize çok destek oldu.
Sanayideki teşvikler kadınlar için özellikle çok fazla. Bunların da bize desteği oldu. Bankaların bize bakış açısı değişti. Çünkü her zaman kadına destek var biliyorsunuz.
Bizim sloganımız kadının dokunduğu her yer. Elif Hanım'ın da aslında sanayideki muhteşem dokunuşlarını konuşmuş oluyoruz burada. Onun dışında neler söylersiniz peki? Buraya gelmek, buradaki çalışanlarınız erkek muhtemelen. Onlarla kurduğunuz iletişim, gerek onların size geri dönüşü nasıl oluyor?
Aslında biraz sanayide çalışınca erilleşiyorsunuz. Biraz onlara benzemeye başlıyorsunuz. Ben de bazen erilleşebiliyorum. Ama genelde dediğim gibi duygusal olduğum için çok da iyi anlaşıyoruz. Genelde bize personellerimiz on beş yirmi yıllık çalışanlarımızdır. Biz otuz yıllık bir firmayız. Eski personel çalışıyoruz ki bu firmanın başarısı için çok önemlidir. Firmada eski çalışan varsa o firma başarılıdır. O firmadaki çalışanlarına kıymet veriyordur. Ee, evet, sadakat vardır.
Sadakat vardır.
Dediğim gibi sadakat mi liyakat mi deseniz bana sadakat derim. İş öğrenilir, yapılır ama sadık personel bulmak çok zordur.
Girişimcilik için kadınlara ne gibi faydalar sağlanıyor?
Aslında dediğim gibi teşvikler var kadınlar için. Birçok sektörde var. İşte TİM'de var, bankalarda var, işte devlet destekli, KOSGEB'lerde destekler var. Ama bunu sadece erkekler teşviği almak için eşlerini ya da kızlarını şirketlere ortak yapıyorlar. En aslında şikayet ettiğimiz konu da bu. Çalışan gerçek bir kadın yok şirkette ama şirketin ortağı kadın, sadece teşviklerden faydalanılıyor. O yüzden kadın iş gücüne katılamıyor. Bunların denetlenip aslında kadınların gerçekten iş gücünde varlar mı yoklar mı bunlara bakılıp ona göre aslında teşviklerin verilmesi gerekiyor. Bu da sanayiye kadının katılımını arttıracaktır.
Orada da bir ekonomik çıkar gözetleniyor o zaman.
Maalesef, maalesef.
Bundan da doğal olarak kadın faydalanamıyor.
Tabii ki, tabii ki. Hiçbir şekilde faydalanmıyor. O evindeki işine devam ediyor ama şirket sahipleri eşleri ya da babaları devam ettirmiş oluyorlar işlerini.
Bunun iyileştirilmesi için ne tavsiye edersiniz? Siz bir yönetici olarak, bir sektörde güçlü, ayakları üzerinde duran bir kadın olarak.
Bu teşviklere ilgili gelirsek denetim çok önemli burada. Gerçekten kadınlar işlerinin başında mı denetlenmesi gerekiyor bu teşvikler verilmeden önce. Ondan sonra biraz daha eğitim verilmesi gerekiyor kadınlara. Maalesef kadınlarımız eğitimsiz. Çoğu okutsalar bile evde hayatlarını sürdürüyorlar. Kendilerini geliştirmiyorlar. Çalışmadan da aslında insanın kendini geliştirmesi çok zor. Belli bir sektörde aslında çok az bile olsa ben hep söylerim, bir kadın evlenmeden önce mutlaka çalışmalı. Aslında kadının eğitimi çok önemli. Kadınlar evlenmeden önce ya da hayatlarına başlamadan önce mutlaka bir yerde çok kısa sürede olsa çalışmaları lazım. Bu onların vizyonunu geliştirecek, bakış açılarını değiştirecek, kendilerinin özgüvenlerini arttıracak. Çünkü maalesef kadının ekonomik özgürlüğü olmadığı için ülkemizde biliyorsunuz çok kötü şeyler yaşıyoruz maalesef. Bulundukları hayata katlanmak zorunda kalan çok kadın var ülkemizde. Ekonomik özgürlük de burada çok önemli. En kötü bir iş bile olsa, yani çaycılık bile olsa, eğitiminiz bile yoksa bence mutlaka her kadın çalışmalı. Hayatının bir döneminde çalışmalı.
Bu konuda da çok doğru bir noktaya değindiniz. Kadınların özgüvenlerini daha geliştirmeleri için, daha farklı pencerelerden bakmaları için aslında kendilerine bir noktada bir iyilik yapmaları gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki çalışmak isteyen kadınlara bir çağrıda bulunmak isteseniz?
Ben çalışmak isteyen kadınlara sanayide çalışmalarını tavsiye ediyorum. <laughs> Kesinlikle. Neden derseniz o kadar az kadın çalışan var ki burada çok daha fazla kendilerini gösterip çok daha hızlı yükselebilirler. Olmadığı için. Yani şimdi kadının kuaförde çalışması çok kolaydır. Öğretmen olması çok kolaydır. Eczacıda çalışması çok kolaydır. Orada asla sivrilemez, kendini gösteremez, kendini geliştiremez. Ama kadının olmadığı yerlerde çalışmak kadının gelişmesi için, yükselmesi için çok daha kolay.
Peki ben bir kadın olarak şunu çok merak ediyorum. Burada kadınlara bakış açısı nasıl? Çünkü yüzde doksanı erkek diye söyledik. Ötekileştirme var mı? Kadınlara karşı bir dışlanma var mı? Objektif bir şekilde bunu yorumlasanız ne söylersiniz?
Ya var tabii ama çok nadir. Genel olarak yani yüzde seksen diyebilirim. Kadınlara çok saygılılar burada. Çok takdir ediyorlar. Özellikle benim birçok dostum var erkek işletme sahibi olan. Kadın işletme olduğu zaman çok daha güven duyuyorlar şirketlere. Bankalar da öyle. Dediğim gibi teşvik alıyoruz. Teşvikler de öyle. Eğer bir şirketin kadın yöneticisi varsa oraya daha çok güveniyorlar.
Kadınların aslında erkeklere göre biraz daha fazla güven verdiğini söyleyebiliriz.
Evet, kesinlikle güven.
Elif Hanım sanayi dışında USİKAD'da da görev yapıyor. Uluslararası Sanayici İş Kadınları Derneği'nde Genel Başkan Yardımcısı olarak devam ediyor. Peki bununla ilgili neler söylersiniz?
Ee, USİKAD çok yeni bir dernek. Bizim için çok kıymetli bir dernek. Başkanımız Müge Öz. USİKAD'ı biz iki bin yirmi üç yılında kurduk. Kadının aslında gelişimini desteklemek adına kurduk. Ulusal ve uluslararası alanda kadınların iş gücüne katılımını sağlamak amacıyla kurduk. Onları desteklemek amacıyla kurduk. Çok yeni bir dernek olmamıza rağmen çok da hızlı ilerledik. Çok iyi yollar aldık. Birkaç projemiz de var. İsterseniz onlardan da bahsedeyim. USİKAD olarak bir kadın O S B projemiz var bizim. Kadının sanayideki iş gücü dedik, katılmıyorlar dedik. Bunu desteklemek adına sadece kadın O S B kurmaya karar verdik.
Harika.
Evet, burada şirketlerin kadın yöneticileri ama aktif yöneticiler, şirketlerin kadın sahipleri, ortakları ama aktif olarak çalışan, bunlar denetlenecek tabii ki. Onlara orada istihdam sağlayacağımız, onlara sanayide fabrika yerleri sağlayacağımız.
Sanayideki kadın sayısını artırmakta kararlıyız.
Evet, evet. Çünkü biz bunu yapmazsak kadınlar geri duracaklar sanayiden maalesef. Yani maalesef aslında ben çok feminist bir insan değilim.
Ön yargıyla yaklaşacaklar.
Hani kadın erkek dediğim gibi karmadır. Beraber başarı verirler bazı şeyler ama toplumdaki bu ön yargıyı kırmak adına böyle bir adım atmamızın doğru olacağını düşündük. E, O S B'mizde kadın emzirme odalarımız olacak, kreşlerimiz olacak, hatta kuaförümüz olacak. Kadınların sanayide çalışması adına ne kadar kolaylık sağlayabiliyorsak hepsini sağlayacağız. Dediğim gibi sadece kadınlara ait iş yerlerinde olacak bu fabrikaların sahipleri. Orada eğitimler vereceğiz onlara, istihdamlarını destekleyeceğiz. Daha çok kadın çalışan tabii ki O S B'de kadın çalışan çok daha fazla talep görecektir. Biraz bu algıyı da kırarız diye düşünüyoruz ve dünyada bunun bir benzeri yok. İlk defa olacak.
Harika bir proje. Ben de bütün kadınlar adına sizlere buradan teşekkür etmiş olayım. Bugün aynı zamanda çok özel bir gün. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü bizler için çok özel, değerli ve anlamlı bir gün. Bununla ilgili de tabii ki Elif Hanım'ın görüşlerini merak ediyoruz. Elif Hanım, kameraya, kadınlara bir mesaj bırakmak ister misiniz?
Güçlü kadın, güçlü toplum. Kadınlar her zaman kendilerine güvenmeli. İş gücünde her zaman var olmalı. Mutlaka ekonomik özgürlükleri olmalı. E, kendinize güvenin, kendinizi sevin. Kadının gücü yapabileceklerine olan inancıdır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizin de Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.